Switch fonksiyonunu kullanacağım. Doğum tarihlerinin olduğu ayların 1 ise Ocak, 2 ise Şubat, 3 ise Mart yazmasını istiyorum. Bunu if ile yapmaya çalışsaydım çokça iç içe yazmam gerekecek. Tabii ki bunu yapmanın başka yöntemleri de var ama switch fonksiyonuna örnek oluşturmak istiyorum. New column seçeneğine tıkladım. Buraya ay diyelim. Eşittir dedim. Switch fonksiyonunu çağırıyorum. Expression diyor. Expression dediği şey, mesela oraya bir sayı gelmesini sağlarsam o zaman diğer değerlerin o sayı eşitliğine bakacak demektir. Yani ben buraya month ifadesiyle doğum tarihi alanının ay kısmını getirmesini istiyorum buraya. Ay 1 gelebilir, 2 gelebilir, 12'ye kadar rakam gelmesini bekliyorum. Buradaki value 1 ise Ocak yazmasını istiyorum. Buraya gelip Ocak yazdım. Buradaki değer 2 ise Şubat yazsın istiyorum. 3 ise Mart yazmasını istiyorum. 4 ise Nisan, 6 ise Haziran, 7 ise Temmuz, 8 olursa Ağustos, 9 Eylül, 10 ise Ekim, Kasım, 12 ise Aralık, değilse de geçersiz ay ifadesini yazdırabilirim. Ay ifadelerini döndürdüğünü görmüş oldum. İlk örneğimizde switch fonksiyonu ilk kullandığımız parametre birinci ögeye eşitse birinci sonucu üretiyor. İkincisine eşitse ikincisini, ona göre diğerleri de. Yani ilk argümana eşitliği arıyor. Eşitlik değil, küçük, büyük gibi bir kıyaslama ihtiyacım varsa new column dedim ve jenerasyonla ilgili bir tablo var elimde. Kuşak diye bir yeni sütun ekliyorum. Switch fonksiyonunu çağırıyorum ama buraya true ifadesini yazıyorum. Doğum yılını baz alarak yapacağım. Doğum yılı için küçükse 1945'ten buraya getireceği değer sessiz kuşak. Sonra ikincisinde yine doğum yılı ifadesini seçtim. Küçükse 1959 ifadesini seçtim. Eğer bu true ifadesini üretecekse o zaman burası bebek patlaması. 1980'den küçükse doğum yılı, doğum yılı sütunu küçükse 1980 X kuşağı, 2000 yılından küçükse Y kuşağı ifadesi tırnak içerisinde yine küçükse 2015'ten, yani 2001 ile 2015 arasındaysa demektir bu da. Üreteceği sonuç Z kuşağı olarak. Eğer bunların dışında bir şey ise bilinmiyor ifadesini yazsın diye belirtebilirim. Kuşaklara göre dağılımları olduğunu görmüş oldum.